Abi o ne demek ya? Tek sıra halinde dağılın ne demek ya?
Ya Abidin her şeyi anladın da bir o kaldı ha.
Ay, çok pardon Asya'cığım. İyisin değil mi?
Ben gayet iyiyim de lazım değilse kolumu alabilir miyim Abidin? İyi dersler.
Sağ ol.
Sözüme salak ya.
Abidin. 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 Oğlum bırak lan, ne yapıyorsun? Şş, sen Asya'ya mı yürüyorsun lan?
He, Marmara'ya binecek param yok. Ben de Asya'ya yürüyorum. <laughs>
Şaka. Sen var ya sen Abidin az değilsin ha.
Günaydın prenses.
Ne yapıyorsun ya? Çekil önümden.
Ne oluyor ya sabah sabah tersinden mi kalktın? Hayır yani insan kendisini kapıda karşılayan birisini görünce mutlu olmalı.
O karşılayana bağlı.
Ha. Burak karşılasa mutlu olurdun yani öyle mi?
Ben öyle bir şey demedim. Nasıl anlamak istiyorsan öyle anla. Umurumda bile değil.
Gözde. O heriften sana hayır gelmeyeceğini ne zaman anlayacaksın acaba? Hı?
Koray bu seni ilgilendirmez. Hem sana ne, sen kimsin ya?
Ben senin öfken geçene kadar hasretinle cezalandırdığın sevgilinim.
Hadi ya. Öfke de bir histir. Ben sana öfke bile duymuyorum.
Gözde. Biz birbirimize aitiz. Bunu sen de biliyorsun. Aramızdaki tek fark ben sevdiğimi itiraf edebilecek cesarete sahibim. Bu kadar.
O kadar cesaretin varsa kolumu tutmaya devam et. Çünkü 3'e kadar sayıp imdat diye bağıracağım.
Gözde, bana niye inanmıyorsun? Ha?
1, 2, Çattık ya sabah sabah.
Günlük olağan red cevabını aldıysan artık derse gidebilir miyiz Koray?
Asya, akıllı ol, üstüme gelme.
Bence sen akıllı ol ve artık şu kızın peşini bırak. Kendi değerini küçültme.
Koray, kardeşim. Biliyorum kızıyorsun ama çok kafaya takıyorsun abi. Endişeleniyoruz senin için ya.
Oğlum bir şeyim yok diyorum, siz abartmayın ya.
Tamam abi. Madem bizim sözümüzü dinlemiyorsun, o zaman git Cerrah abiyle konuş. En azından o sana bir tavsiye verir.
Ya siz niye anlamıyorsunuz ya? Benim bir şeyim yok diyorum. Allah Allah. Ayrıca abim tavsiye verecek değil, alacak durumda.
Nasıl yani?
Dün akşam çok kötüydü. Sarhoş, bezmiş. Onu hiç böyle görmemiştim.
Hayattan bezmiş diyorsun.
Tarhan, dalga geçme. Kendisine zarar verecek diye endişe ediyorum.